Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Çok önemli haberler. Bunları sizlere sırasıyla anlatacağım. En önemli haberi zaten manşette gördünüz. Almanya, Türkiye, Erdoğan yeni bir parti. Bu haberde özellikle Almanya'da büyük ses getirdi. Avrupa'da büyük ses getirdi. Ama öncesinde dünyada neler oluyor, neler bitiyor, Bilal Feyza sizin için anlatmaya buyurun. Bodoslama konular ilk olarak Sisi Pisi. Mısır. Mısır, İsrail-Filistin ekseninde adeta kapana kapıldığını hissediyor Sisi cenahı. İsrail'den akşam yapılan açıklama, Refah sınır kapısına olan bölge, Philadelphia koridoru olarak adlandırılan bölge, arkada haritayı görüyorsunuz. Komple orayı harekat başlatacağım, operasyon yapacağım. O bölgede İsrail askerleri nöbet tutmaya başlayacak. Mısır askerlerine güvenmiyorum, Mısır'a güvenmiyorum. Ey Sisi hazır ol, geliyorum dedi Netanyahu. Şimdi burada Sisi hani çıkmazları yaşıyor diyorum ya, neden yaşıyor? Çünkü Sisi İsrail'e karşı değil, can ciğer kuzu sarması. Sisi'nin çıkmazı yaşadığı durum şu: Mısır'ın içinde çok büyük olaylar patlak verebilir. O darbeci Sisi iktidarı bir darbeyle alaşağı edilebilir. E, e bu iyi bizim için Bilal Feyza diyenler olabilir. Yok sevgili dostlar. Mısır bugüne kadar darbelerle yönetildi. Darbesiz olarak başa gelen sadece Şehit Mursi'ydi. Mursi'yi de biliyorsunuz Sisi Genelkurmay Başkanı darbeyle başa geçmişti. Sisi'den sonra darbeyle başa gelecek olan ondan daha beter olur. Bunu da bilin yani. Halkın kendi içinde bir örgütlenmeyle Mursi gibi bir lideri öne çıkarmasıyla ancak Mısır düzelir ve Türkiye ile ilişkileri sıkı tutup öylece rahat şekilde adım atabilir. Şimdilik çok da o günleri göremiyoruz maalesef. Mısır, Sisi bu konuda iki arada bir derede kaldı. İsrail'in Philadelphia koridoru olarak adlandırılan bölgeye operasyon yapmasına çok da karşı değil. İşine geliyor. Ama buna müsaade ederse Sisi tükürdüğünü yalamış olacak. Ne diyordu Sisi? Ben asla ama asla İsrail'in sınırıma gelip oraları almasını, oralarda nöbet tutmasına izin vermem. Buralar Gazze'nindir, buralar Filistinlilerindir, onu bunu diyordu. Ama tırt Sisi. İsrail'de askeri hareketlilik başladı. Lübnan sınırından yığınaklar yapıyor. Bu Philadelphia koridoru olarak adlandırılan bölgenin girişine yığınaklar yapılıyor. İsrail bir taraftan Lübnan'a karşı operasyon, harekat başlatabilir, savaş açabilir. O bir taraftan bu koridoru boydan boya girişimle oraları işgal edebilir. Ondan sonra bakacak bakalım. Mısır ordusu içinde Sisi'ye karşı sesler yükselecek mi? Mısır halkı içinde Sisi'ye karşı sesler yükselecek mi? Hani şimdi bu koridora İsrailler Philadelphia koridoru diyor. Peki Philadelphia ne demek? Türkçe çevirdiğimiz zaman kardeş sevgisi demek. Esasen bunun ucu bu Philadelphia ilk olarak Türkiye'de kullanıldı. Daha doğrusu bizim Türk topraklarında, Anadolu'da kullanıldı. Alaşehir'in eski adı Philadelphia. İsrail böylece Davut Krallığı'na atıfta bulunuyor. Philadelphia koridoru diyerek işte o kapılar açılacak, oraları kimse kapatamayacak. İsrail, Davut Krallığı, onların tek amacı o ideolojilerini, cennet krallığını kurup kıyameti koparmak.
Hani bir de bakmışsınız ki bir anda Mısır bizden yardım istiyor, Türkiye'den yardım istiyor. Mısır, Türkiye ortak operasyon, ortak harekat ya da ortak bir güç kurma olur mu? Hani olmaz. Sisi bu. Ya yaparsa? Ya son artık nokta bari düşmanımın düşmanı benim dostumdur fikriyle, hani İsrail'in düşmanı Türkiye, Türkiye o zaman benim dostum kafasıyla hareket eder mi Sisi? Bilemeyeceğiz. Ne olacak ne bitecek. Bilal Feyza sizin için takibe devam. Hakan Fidan Balkan ülkeleri turuna çıkıyor, ziyaretine çıkıyor. Önemli ziyaretler yapılacak. Bu Balkan ülkelerinden en kritik ziyaret tabii ki bizim kardeş Arnavutluğa. Arnavutluk'taki ziyaretimiz çok önemli. Çünkü Balkanlardaki en büyük askeri üssümüz, hem deniz hem kara üssümüz Arnavutluk'ta. Paşa Limanı ve diğer üslerimiz. Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan öncelikle Arnavutluğa, ardından Bulgaristan ve Romanya'ya resmi ziyaretlerde bulunacak. Bunlar tabii hem Ukrayna-Rusya savaşının getirdiği durumlar hem de bölgede yaşanacak olan gerilimlere bir ön hazırlık. Romanya Türkiye ile iyi gidiyor. Sıkıntımız yok. Bulgaristan da Türkiye ile iyi gidiyor. Hani önceki yıllarda, geçmiş yıllarda yirmi otuz yıl önce, kırk yıl önce Bulgaristan çok zalimlikler yaptı bizim Türk soydaşlarımıza. O bir taraftan Bosna Hersek, Kosova, Karadağ, işte Makedonya, buralarda da ziyaretler olacak mı? Bir bakarsınız oralara da ziyaretler yapılır ama öncelikli olaraktan kritik bir zamanlama. Adriyatik Denizi haritayı görüyorsunuz. Bizim için çok önemli. Orada Arnavutluk, Paşa Limanı, ardından Bulgaristan, Romanya, yeni gaz koridorları, Türkiye, Bulgaristan, Türkiye, Bulgaristan, Romanya, Azerbaycan, Türkiye gaz hattı, petrol hattı, birçok antlaşmalar hayata geçiyor. Bunların hem o bakımdan görüşmeler hem de Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Büyük Balkan ziyareti öncesi ön hazırlık diyorum ben buna. Buradan Balkanlardaki kardeşlerimize selam olsun. Devam. Bu arada şöyle bir parantez açalım sevgili dostlar. Bilal Feyza T V'de de videolar yayınlıyorum. Oraya gelmiyorsunuz ya. Niye gelmiyorsunuz dostlar? YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, Twitter birçok platformda yayınlar yapıyoruz. Ama videoları özellikle özellikle hem YouTube hem Facebook arenasında paylaşıyoruz. Ve YouTube'da da hem yedek kanal olması babında hem de orası boş kalmasın diye videolar yayınlıyorum. Ama buradaki dostlarımız maalesef oraya gelmiyor. Bakın yorum kısmına, açıklama kısmına linki bırakıyorum. Oraya paylaştığım videoları da izleyerek ve oraya hem abone olarak, hem yorum yaparak, hem paylaşım yaparak, hem takip ederek, hem beğeniler yaparak beni daha da ön plana çıkarırsınız. Allah hepinizden razı olsun diyor. Parantezi kapattım, konulara bodoslama devam. Macaristan önemli bir açıklama yaptı. Yapılan açıklamada eğer Ukrayna düşerse Transkarpatya bölgesini geri isteyeceğiz, orayı geri alacağız. Uh. Hı? Nasıl? Macaristan kamuoyunda Transkarpatya bölgesi her daim konuşuluyordu. Ben sizlere ara ara bunun haberini yapıyordum. Transkarpatya şöyle bir durum. Macaristan diyor ki burası benim bölgem. Burası da Macarlar yaşıyor, benim soydaşlarım yaşıyor. Ukrayna burayı işgal etti. Ukrayna burayı bana geri vermeli. Şimdi Rusya-Ukrayna savaşı sürerken Rusya ilerlemeyi daha da çok yaparsa Macaristan diyor ki Transkarpatya'yı kimseye bırakmam. Oradaki soydaşlarımı kurtarmak için oraya operasyonlar, harekatlar yaparım. Orası Macar'dır. Orası Macaristan'dır diyor Macarlar. Tamam kardeşlerimiz, alın. Macar basını habere şöyle devam ediyor. Ukrayna esasen uluslararası finansörler tarafından ele geçirilmiş bir ülke. Nasıl? BlackRock isimli dünyanın en büyük yatırım fonu Ukrayna'yı satın aldı. Bah. Ve ne oluyor? Bunun için Ukrayna'daki savaşın uzaması gerekiyor. Ukrayna'ya çünkü durmadan silah satışı, işte yardımlar, askeri yardımlar, teknoloji yardımları, gıda ihtiyacı, o ihtiyaç, bu ihtiyaç, bunların sağlanması gerçekleştiriliyor. E böylece uluslararası yatırım fonları da milyar milyar trilyon dolarlar kazanıyor. Bu BlackRock isimli uluslararası yatırım fonu dünyanın en büyük fonu ve yönettiği bütçe ne kadar? on trilyon dolardan fazla bir bütçeye hakimler. Üf. Paraya bak, vay babanın çanağına. Ve ayrıca Macar basını şöyle diyor. Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliği onlar için hiç de iyi olmadı. Bu Rusya'nın daha da sinirlenmesine ve oralara da harekat yapma ihtimalini yükseltiyor. Avrupa daha da ateşe yaklaştı. Şimdi Finlandiya, İsveç'in NATO onaylı üyeliği, Türkiye en son üyeliği vermişti İsveç'e. Acaba, acaba, acaba. Türk devlet aklı böylece. Rusya'nın önünde İsveç, Finlandiya, Avrupa, İngiltere, Amerika alın birbirinizle uğraşın deyip biz daha da böyle rahata erme mi? Böylece Suriye'de, Irak'ta, Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de daha rahat hareket edebilme rahatlığı gelecek. Onlar birbiriyle uğraşırken biz daha mı güçleneceğiz ve Avrupa Türkiye'ye ihtiyacı daha mı çok artacak? Amerika'nın Türkiye'ye ihtiyacı daha mı çok artacak? Hepsi planlar dahilinde, Türk devlet aklı planları dahilinde işliyor mu? Acaba, acaba diyoruz. Yoksa Türkiye, Finlandiya, İsveç, NATO konusunda Amerika'dan çok büyük gazluk mu yiyeceğiz? Bakalım ne olacak, ne bitecek? Bilal Feyza sizin için takibe devam. Azerbaycan, Nahçıvan'dan Türkiye'ye elektrik gelecek. Hoppa, bu nereden çıktı ya? Şimdi Türkiye'nin elektriği yok mu? Var. Elhamdülillah üretiyoruz. Her alanda elektrik üretimi yapılıyor. Şimdi Azerbaycan Nahçıvan'da çok önemli elektrik üretimleri yapılıyor. Hidroelektrikler. Ve bu elektrikler Türkiye'nin elektriğini çeşitlendirme babında önemli. Hem de Azerbaycan'a katkı, Nahçıvan'a katkı anlamında önemli bir hamle. Azerbaycan, Nahçıvan, Türkiye elektrik hatları da birleştirilmiş oluyor. Tek elektrik. Hı? Evet. Diyorum ya bir bir bir, tek tek tek. Şimdi tek ordu, tek elektrik, tek ekonomi, tek para, tek tek tek, bir bir bir. Bunlar bu şemsiye adı altında birleştiriliyor. Azerbaycan'dan Türkiye'ye hatlar birleşiyor, elektrik hatları. Gaz hattı geliyor, petrol hattı geliyor. İlerleyen zamanda Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan buradan da elektrik hatları birleştirilecek Türkiye'ye kadar. Gaz hatları, petrol hatları, her alanda birliktelik geliyor.
Ticari anlamda da bu bizim gücümüzü ortaya çıkaracak. Yarın bir gün Allah göstermesin bir yerde bir sıkıntı olursa Türkiye'den oralara, oralardan Türkiye'ye böylece daha sağlıklı şekilde hem elektrik iletimi hem gaz hem petrol hem de diğer anlamda güç aktarımı sağlanmış olunacak. Bu açıdan Türk Birliği, Turan orduları geliyor Allah'ın izniyle, hem de gümbür gümbür geliyoruz. Geliyoruz. Ve geçiyorum Kazakistan'ı. Kazakistan'ın Ermenistan'la adımları, antlaşmaları. Ne oluyor? Kazakistan ve Ermenistan arasında askeri işbirliği antlaşmalarına imzalar atıldı. Hoppa. Daha bir haber önce Turan orduları diyorduk, Türk Birliği diyorduk. Ne oldu Bilal Feyza? Bu nasıl bir haber? Şimdi manşete bakarak hemen böyle sinirlenebiliriz. Sinir katsayımız yükselebilir. Ama işi detaylı şekilde incelemek ve yorumlamak, analiz etmek lazım. Nasıl? Zahiren olaya baktığımız zaman, dıştan olaya baktığımız zaman Kazakistan ve Ermenistan arasında askeri işbirliği antlaşması, savunma antlaşması imzalar atıldı. Bu ne oluyoruz ya? Bu nasıl iştir? Kazakistan sen ne yapıyorsun? Aklın başında mı? Diye hemen aklımıza bu geliyor. Sinirleniyoruz. Ama arka pencereden baktığımız zaman iş bambaşka. Ben burada şunu anlıyorum. Ermenistan yavaş yavaş bize bağımlı hale geliyor. Bakın, Kazakistan'la askeri işbirliği antlaşması, Kazakistan'la petrol gaz antlaşması, ekonomik antlaşmalar, Kırgızistan'la ekonomik antlaşmalar. Hı? Hı. Daha ee, böyle böyle Ermenistan yönetimi, hani bizim Nikol Paşa diyoruz ya, Türk Nikol diyorlar Ermenistan iç siyasetinde, iç muhalefetinde. Evet, Türk Nikol Paşa bize karşı ılımlı bakıyor. Türkiye ve Azerbaycan'a karşı bir normalleşme penceresi istiyor. Azerbaycan'la barış antlaşması istiyor. Türkiye ile sınır kapılarının açılmasını istiyor. Türk devlet aklı da. Kazakistan'la yapılan antlaşmaya bakın ses çıkarmıyoruz. Ne biz ne Azerbaycan. Kırgızistan'la yapılan antlaşmalara ses çıkarmıyoruz. Ne biz Türkiye ne de Azerbaycan. Hatta daha da destekliyoruz. Evet, yapın. Her türlü antlaşmaları yapın. Çünkü böylece Ermenistan tamamen ama tamamen Türk Birliği'ne bağımlı hale gelecek. Ekonomik, ticari, sağlık, eğitim, her alanda bize bağımlı bir Ermenistan bizim milli menfaatlerimiz gereği çok uygun, çok ideal. Çünkü bu antlaşmalara gidip Rusya ile yapması, İran'la yapması, Avrupa, Fransa ile yapması bizim işimize gelmez. Böylece onlar daha çok Ermenistan içine girmiş olacak. İran'ı, Rus'u, bilmem Fransa'sı, Avrupa'sı, Amerika'sı. Bu şekilde antlaşmalar çoğaltılarak Ermenistan günün sonunda zaten etrafı kuşatılmış vaziyette. Bir taraf Türkiye, diğer taraf Azerbaycan. Gürcistan zaten Türkiye ne derse onu yapar. Bir taraf Gürcistan veya küçük bir yerde İran, Pers kafası. Orayı da Allah'ın izniyle o Zengezur bölgesine komple alacağız. Onda hiçbir sıkıntım yok. Bugün olmazsa yarın, yarın olmazsa alacağız. Elbet ama elbet alacağız Allah'ın izniyle. Şimdi Türk devlet aklı. Bizler Türk Birliği olaraktan Ermenistan'a merhamet elimizi tekrardan uzatıyoruz. Dost elimizi uzatıyoruz.
Eğer Ermenistan ve içindeki daşnak kafalılar daşnaklık yapmazlarsa tamam, sıkıntı yok. Eğer daşnak kafalılık yapmaya devam ederlerse onlar için bundan sonrası olmayacak. Bu son şans. Ey Paşinyan, Nikol Paşa, hadi ya hadi bak. Sana birçok antlaşmada imza attırdık. Daha rahat diyorsun Ermenistan iç siyasetinde. Ve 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 müthiş manyak ötesi bir haber Alman gazetesinden. Alman basını deliye döndü, Almanya çıldırıyor. Erdoğan geliyor. Erdoğan Almanya'da parti kurdu. Oho, o, ne? Bir dakika ya. Nasıl? Alman BİLD gazetesi, arkada manşeti görüyorsunuz. Ben demiyorum. Bakın Alman basını sayfa sayfa manşet manşet yazıyor. Hatta Avrupa basını yazıyor. Almanya'da kurulan en son parti Dava Partisi. Türkiye Cumhurbaşkanı Almanya'da parti kurdurdu diyor Alman BİLD. <laughs> La oğlum ne bu manyaklık, ne bu korku ya. Şimdi Erdoğan Partisi geliyor. dokuz Haziran'daki seçimlerde Dava Partisi ortaya çıktı. Seçim çalışmalarına başladı. Bu Erdoğan'ın daha da gücünün artması ve AK Parti'nin bir uzantısı, Cumhur İttifakı'nın bir uzantısı olarak Almanya'da ve Avrupa'nın içinde birçok yerde faaliyetler yürütecek, çalışmalar yapacaklar. Erdoğan her tarafta ama her tarafta örgütleniyor. Naneyi yedik, hepi yuttuk. <laughs> Almanya'nın bir kitlesi var ki böyle Türkiye'ye düşman olmakta inanılmaz derecede had safhada. Hani İsrail Ziyonisti, osu busu şusu hepsi zaten Türkiye'ye düşman da bunlar ayrıca böyle katmerli düşmanlık yapıyorlar. Oysa ki bir baksalar içlerinde zaten bizim kardeşlerimiz Almanya'da her tarafta. Ha, belli bir kesim var Almanya'da da Türkiye'yi seviyor, Türkleri seviyor. O da işin iyi tarafı. Bizim kardeşlerimiz zaten bol bol evleniyor, mayaları çalıyor, işte çoluk çocuk, torun torba sahibi oraları yurt yapmışlar, vatan yapmışlar. Almanya'daki kardeşlerimize selam olsun. Bu Dava Partisi'yle beraber Türkiye, Almanya'nın işte içinde siyaseten de böyle etkili olmaya çalışacak. Hükümetler kurulumunda eğer ki Dava Partisi önemli bir oy alırsa o da Almanya hükümetinde yer almaya çalışacak, koalisyon içinde bulunmaya çalışacak. En azından siyaseten Almanya'ya etki edecek ve bu etkinin eli ta Ankara'dan Berlin'e uzanacak diyor Alman basını. Vallahi Almanya'yı kendi hayalleriyle, kendi rüyalarıyla baş başa bırakıyoruz. Orada parti kuran kardeşlerimiz kendi özgür inisiyatifleriyle partilerini kurmuşlardır. Çalışmalarını yürütüyorlardır. Siyasi faaliyetlerini yürütüyorlardır. Allah hepsinden razı olsun canım. Ama bu Alman BİLD gazetesi, bu paçavra bunu diyorsa demek ki doğru parti, Dava Partisi. Kardeşler çalışın. Çalışın. Çünkü dünyayı daha da güzelleştirecek olan yine biz Türkleriz. Çünkü dünyaya adalet ve nizam bizimle gelecek inşallah. Ve öyle bir vakit gelecek ki Almanya'nın her tarafından Türkler sahnede yerini alacak. Ve diyecekler ki Fransa'da, Almanya'da, Hollanda'da, İngiltere'de evet Türkler ne derse o olur. Bir zaman gelecek ki Avrupa'nın içinden Müslümanlık çıkacak. Böyle geçmişten bugüne gelen sözler de defaatten söyleniyor. Onun için Türkiye çalışıyoruz. Onun için diyoruz ki Almanya'ya. Almanya öyle ya da böyle geleceksin, Türkiye ile istesen de istemesen de yeni bir ittifak kuracaksın. Hem de askeri ittifak da kuracaksın. Ve ta o bir taraftan bizim uzaktan akrabalar Japonlar. Bunlar da bizimle beraber ittifak kuracaklar. Dünyaya adaleti ve nizamı ve hatta Johnny'ler diyarına, oralara özgürlük götüreceğiz. Onlara demokrasi götüreceğiz. Çünkü Johnny'ler zaten kendi içinde kılıçları çekmişler. <laughs> Texas bir taraftan, yirmi beş eyalet Texas'tan beraber Biden'cılar, Trump'çılar şılak şılak. Onlar da arınma gecesi de yaklaşıyor. Dünyanın dört bir tarafında hareketlilik, cereyanlar yükseliyor. Bizler de hazırlığımızı son sürat devam ettiriyoruz. Zorlanabiliriz, sıkıntıya girebiliriz, yaptığımız adımlarda geri adım atabilir ya da ileri gidebiliriz. Her şey olabilir ama ve lakin asla ama asla durmayacağız, ilerleyeceğiz. Siyasi farklılıklarımızı bir kenara bırakıp Türkiye'miz için, vatanımız için, al bayrağımız için, misak-ı millimiz için durmadan çalışmaya, ilimde, bilimde, fende, ekonomide, sağlıkta, her alanda bir numara oluncaya kadar ileri, daim ileri. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.